سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: إن في الجمعة ساعة لا يسأل الله العبد فيها شيئا إلا آتاه الله إياه. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, her hafta Cuma günü tevhidin nişanesi minarelerden yankılanan ezan-ı Muhammedi ile camilere koşan aziz kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, bugün günlerden Cuma. Bugün Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere güneşin doğduğu en hayırlı gün. Bugün biz müminlerin haftalık bayramı. Bugün Rabbimize olan kulluk sözünü tazelediğimiz mübarek bir gün. Bugün kardeşliğimizi pekiştirdiğimiz, birlik ve beraberliğimizi sağlamlaştırdığımız bereketli bir gün. Aziz müminler, hutbeme başlarken okumuş olduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Ey iman edenler! Cuma günü namaza çağrıldığınızda Allah'ı zikretmeye koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Ayet-i kerimeden de anlaşılacağı üzere kendilerine cuma namazı farz olan kimselerin ezan okunduktan sonra yaptıkları alışveriş ve elde ettikleri kazanç helal değildir. Evet, bugün en önemli vazifemiz bütün işlerimizi bir tarafa bırakarak cuma namazı için camilerde buluşmaktır. Maddi ve manevi kirlerden arınmak için neşe ve sevinç içerisinde Peygamber Efendimizin emrine uymaktır. Yanımızdaki kardeşimize rahatsızlık vermeden tertemiz bir şekilde omuz omuza saf tutmaktır. Kıymetli Müslümanlar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde bizlere şu müjdeyi vermektedir.
Cuma namazı vaktinde öyle bir an vardır ki insan o anda Allah'tan bir şey dilerse Allah dilediğini ona mutlaka verir. Bir başka hadis-i şerifinde ise sevgili Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bizleri şöyle uyarmaktadır. Her kim önemsemediğinden dolayı cuma namazını 3 defa terk ederse kalbi mühürlenir. Bu hadislerdeki müjde ne güzel bir müjde, uyarı ise ne büyük bir uyarıdır. Bu müjdeyi ve uyarıyı işiten bir mümin cuma namazını kasten terk edebilir mi hiç? Değerli müminler, hutbe olmadan cuma namazı olmaz. Hutbe tıpkı namaz gibi Allah'ı zikretmektir. Hutbenin de bir adabı vardır. Bu da minberdeki hatibi can kulağıyla dinlemektir. Hutbe esnasında asla konuşmamaktır. Telefonla ya da başka şeylerle meşgul olmamaktır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hutbenin adabı hususunda bizleri şöyle uyarmaktadır. Cuma günü imam hutbe irad ederken konuşan arkadaşına sus bile desen hatalı bir iş yapmış olursun. Aziz kardeşlerim, Cuma gününün bereketinden, sevincinden, maddi ve manevi kazanımlarından kendimizi mahrum bırakmayalım. Günde 5 defa eda ettiğimiz namazlarımızı Cuma namazıyla taçlandıralım. Sen yine de öğüt ver. Çünkü öğüt müminlere fayda verir. İlahi hitabına kulak vererek Cuma namazını birbirimize hatırlatalım. Gençlerimizi, çocuklarımızı sevgiyle, muhabbetle, güzel bir üslupla camiye teşvik edelim. Kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla Allah'ın evlerine koşalım. Çalışanlarımızın ve öğrenci kardeşlerimizin en önemli farz ibadetlerinden birisi olan Cuma namazını eda edebilmelerine de yardımcı olalım. İş yerlerimizdeki mesai saatlerini, okullarımızdaki ders programlarını Cuma namazının vaktine göre belirleyelim. Unutmayalım ki ibadet özgürlüğü ve insan haklarına riayet bunu gerektirir. Bu hususta hassas davranmayanlar büyük bir vebal altına girmektedir. Cuma'nın hayrı ve bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك القوي العزيز العلام، كما قال الله تبارك.